Çukur bir
Evet. Evet. Bunların çok şey yapılması lazım. Bizim şimdi planlarımızın çıkmasının önemli bir Yenişehir'in planlarının gerçekleşmesinden sonra mülkiyeti belediyemize geçen alanlarda, yeşil alanlarda faaliyetlerimizi hızlandırdık. Bunlardan bir tanesi Fuat Morel Mahallemizde bir düzenli planlı şekilde meşe ve jakaranda ağaçlarıyla burayı akasyanın yanında bu ağaçları da arkadaşlarımızla birlikte burada yapıyoruz. Yeşil alan, yürüyüş alanı olacak. Güzel bir, sağlıklı bir yaşam alanı olacak burası. Vatandaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Bisiklet Eğitim Parkı'ndan sonra orada yine onun kuzeyinde bir koruluk oluşturacağız. Bu şekilde sayılarını artıracağız. Yeşil sayısını, ağaç sayısını kentimizde artırmak istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki belediyeciler asfalt dökmeyle övünürler. Aslında övünülecek bir iş değil. İhtiyaç olduğu için zaruri olarak yapılacak bir iş. Biz 1 metre asfalt yapıyorsak onun yerine 5 tane de ağaç dikmeliyiz. 1 metre asfaltın karşılığı 5 tane ağaç olmaz ise o zaman işte bu iklim bozukluğu, iklime de yönelik sabotajlar gelişir ve biz o zaman sellerden, kuraklıklardan kurtulamayız. Onun için yapacağımız işlerin doğayla uyumlu, iklime fayda sağlayacak çalışmalar olmasına özen gösteriyoruz.